Merhabalar. Yorgun, sıcak bir Ankara gününde e, sülüklerle birlikte abimin kliniğinde so- soluğu aldım. Onlara teslim ettim kendimi. E, şu anda bütün e, korona döneminin o uzun yorucu yorgunluğunu, stresini hepsini adeta emiyorlar benden. E, çok rahatlıyorum. Gerçekten çok büyük bir lütuf. E, ben kendim e, hacamat yaptıramayan bir insanım. Akupunktur yaptıramayan bir insanım. Çünkü iğne ya da bıçak değmesinden hoşlanmıyorum. Ama sülükler o kadar doğal ki e, gerçekten e, Allah'ın bence insanlara lütfettiği en büyük nimetlerden biri. E, yıllar önce amcamın vesilesiyle de sülük tedavisinden yararlanmıştım. Bazı cilt sorunlarım olmuştu trafik kazası sonrası. E, şimdi ise e, tenisçi dirseği belirtileri e, görülüyor kolumda. E, fizyologlar da öyle söylediler. M R çektirmemi istediler. E, ama şimdi önümüz bayram. Zaten böyle bir şey imkansız. Ha deyince M R çektirmek özelde bile mümkün değil. E, şu anda zaten orada alacağımız sonuçların, kötü sonuçları engellediğini düşünüyorum ben bu canlıların. E, gerçekten ağrımı çekip aldıklarını resmen hissediyorum her dokunuşunda ve hiçbir acı yok. Dediğim gibi ben acıya, kesiye dayanamayan bir insanım. Yani ağrı eşiği e, düşük olan bir insanım. O yüzden e,